Organ bağışı haftasındayız. Türkiye'deki son durumu konuşacağız. Özellikle pandemi döneminde neler yaşandı? Organ bağışı noktasında yeterli düzeye ulaşabildi mi Türkiye? Son durum ne? Hepsinin detaylarını alacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Ayhan Dinçkan olacak. İstanbul İstinye Üniversitesi Bahçeşehir Organ Nakli Merkezi Başkanı karşımızda. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Kahraman Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi organ nakli konusunda biliyoruz ki Türkiye'de son dönemde ciddi bir farkındalık var ama hala istenilen seviyeye ulaşabilmiş değiliz. Bir de işin içine bu koronavirüsle mücadele pandemi süreci girince tablo ne oldu acaba?
Evet, çok haklısınız. Ülkemizde pandemi sürecine girmeden önce tam bir ivme yakalamıştık. Yavaş yavaş arzu ettiğimiz noktalar olmasa da bir ivmemiz vardı. Yukarıya doğru gidiyorduk. Gelişmiş ülkelere yaklaşmaya çalışıyorduk. Niyetimiz o yöndeydi en azından. Ama bahsettiğimiz gibi pandemi her sektörü etkilediği gibi, her konuyu etkilediği gibi organ bağışı konusunda da bir miktar gerilememize sebep oldu. Ama toparlanacağız. Biz bunu anlatmaya devam edeceğiz. Özellikle organ bağış haftası içerisindeyiz. Bu konunun önemini anlatmaya devam edeceğiz ve tekrar eski seviyelere gelmemesini arzu ediyoruz.
Hani şöyle bir karşılaştırma yapacak olursak Türkiye ne seviyede bu konuda, hem bağış noktasında hem de bu işin bilinci noktasında?
Efendim, ülkemiz organ bağışı konusunda, burada tabii bahsettiğimiz mevzu esasında kadavradan beyin ölümü gerçekleşmiş kişilerden elde edilecek organların kullanılmasından bahsediyoruz. Kadavra bağışından bahsediyoruz. Bu anlamda gelişmiş ülkelerdeki arzu edilen noktalar seviyesinde tabii ki geri plandayız. Biz kendimizi kendimizle kıyaslarsak pandemiden önce bir 10-15 yıl öncesine göre bayağı bir ivme kazandık, artış gösterdik. Ama kendimizi, ülkemizi gelişmiş ülkeler kategorisiyle kıyaslayacak olursak oldukça geri planda olduğumuzu söylemek mümkün. Kadavradan organ bağışı konusunda. Ama yapılan nakiller, nakil sayıları, nakil sayılarına rağmen ile birlikte yapılan nakillerin başarısı anlamında bahsedecek olursak ülkemiz bu anlamda çok iyi durumda. Yani şöyle söyleyeyim, karaciğer nakillerinde mesela dünyada ikinci sıradayız. Yapılan nakil sayısı ve başarısı anlamında. Böbrek nakillerine baktığımızda yine ilk onun içerisindeyiz. Ama tek sorunumuz kadavradan elde edilen organlar ile bu işi yapma arzusundayız. Yani bizim ülkemizde %80 oranında biz canlıdan yapıyoruz. Oysa ki tam tersi olmalı. %80 biz bunu kadavradan yapmalıyız. %20 kadavra Canlılardan yapmamız gerekiyor. Bir de konunun bir önemi daha var. Sadece bunu hani canlı verici, kadavra verici diye ayıramazsınız. Şimdi böbrek nakline ihtiyacınız var, karaciğer nakline ihtiyacınız var. Sevdikleriniz size kıymet veriyor ve organ bağışına destek oluyorlar. Size organlarını bağışlamak istiyorlar. Ama bunun akabinde kalp nakli olmanız gerekiyor, akciğer nakli olmanız gerekiyor, ince bağırsak nakli olmanız gerekiyor. Canlı vericili nakil olma şansınız da yok. Hayata tutunabilmeniz için tek çare kadavra beyin ölümü sisteminden elde edilecek organlar ile ancak şey yapabilirsiniz, hayata tutunabilirsiniz. O yüzden konu oldukça önemli. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz bu hafta.
Peki oradaki çekinceler ne? Yani insanlar neden buna çok sıcak bakmıyorlar ya da hala istenilen noktaya ulaşamadık?
Kahraman Bey, bununla ilgili tabii çok şey söylemek mümkün. Konu çok derin. Yıllardır aynı şeyleri konuşuyoruz. Yavaş yavaş ilerleme kaydediyoruz ama hala arzu edilen seviyede değiliz. Şimdi konuyu ikiye ayırmak lazım. Birincisi beyin ölümü tanısı. Yani bu ülkemizde yıl içerisinde işte 3000 civarında bir klinik durumdan bahsediyoruz esasında. Çok fazla değil. Şimdi beyin ölümü tanısı yoğun bakım şartlarında teknik olarak hekimlerimiz tarafından iki imza ile nöroloji ya da nöroşirurjiyen, anestezist veya yoğun bakımcı tarafından atılan imzalarla bir takım ek testler yapılarak bu tanı konuyor. Ülkemizde bir 10-15 yıl öncesine kadar beyin ölümü tanısında da bir takım sorunlar vardı ama Sağlık Bakanlığımızın ve işte derneklerimizin konuya eğilmeleriyle birlikte bu konu aşıldı. Artık biz yoğun bakımlarımızda, zaten pandemi dönemi de bize gösterdi. Ülkemizde yoğun bakım yatağı sayısında da bir sorun yok. Oldukça fazla yüksek sayıda yoğun bakım yatağına da sahibiz ve buralardaki beyin ölümü tanılarını artık koyabiliyoruz. Bu sayılar çok arttı. Ama konunun ikinci ayağı, gel gelelim beyin ölümü tanısı konuldu ve artık bağış noktasında aileden iki kişinin imzası şeyine geldiğimizde, aşamasına geldiğimizde burada bu konuyu şey yapamıyoruz, aşamıyoruz. Neler engel dediğinizde hani bunun içerisinde çok fazla konu var. Hani ülkemizin kültürel yapısı, hani dini yapısı, işte insan <laughs> sevgisinden bahsedebiliriz, toplumdaki bir takım söylentilerden vesairelerden bahsedebiliriz. Yani konu o kadar derin ki yani bunu tek bir şeye bağlamak mümkün değil. Yani ya da ne bileyim bir acı haber aldığımızda sindiremiyoruz. Yani feryat figan kopuyor bir kişi hayatını kaybettiğinde. Yani ölümü de kabullenmiyoruz. Yaşıyoruz, görüyoruz gündemimizde bunları. Dolayısıyla Olaya biraz insani ve vicdani bakmak lazım. Organ bağışıyla hayata tutunmayı bekleyen insanları düşündüğümüzde hani organlar bağış yapılmadığında ne olacak? Toprağın altına girecek, çürüyecek. Ama bunları bağışlarsanız sevdiğinizi yaşatmanın, hayatta tutmanın tek yolu esasında bu. Yani olaya biraz insani bakarsak, bu diğer konuları biraz göz ardı edersek esasında konuya sıcak olmamak mümkün değil.
Hocam şunu da sorayım hemen size. Yani bağışçı olmak isteyenler bu noktada ne yapmalı, nereye başvurmaları gerekiyor, nasıl bir prosedür işliyor bu süreçte?
Kahraman Bey, bağışçı olmak isteyenler önce vicdanen bu kararı verdiklerinde, gönüllü olduklarında bence en büyük şey burada, önemli nokta burada. Bu kararı verdikten sonra inanın her şey çok kolay. Ülkemizin yasal mevzuatları hani hem organ nakli anlamında hem de bağış anlamında çok net, clear. Yani kararı verdiniz, bir sağlık kuruluşuna gidiyorsunuz, bir organ nakli merkezine gidiyorsunuz. Ondan sonra bir koordinasyon, organ nakli koordinatörlerine gidiyorsunuz. Vakıflar, dernekler var. Yani müracaat edeceğiniz çok nokta var. Gidiyorsunuz, iki şahit huzurunda formunuzu dolduruyorsunuz, imzalıyorsunuz ve sizin de haberde gösterdiğiniz gibi organ bağış kartınızı alıyorsunuz. Ama bu kartı almak tabii insani anlamda sizin kararınız anlamında çok güzel bir şey. Ama yetmiyor. Bu bir vasiyet esasında. Bu kartı aldıktan sonra ailenize gittiğinizde kendi özgür iradenizle böyle bir karar aldığınızı ve eyleme geçerek bunu <clears throat> hayata getirdiğinizi anlatıyorsunuz ve yani başınıza bir şey geldiğinde, bir yoğun bakımda beyin ölümü gerçekleştiğinde organlarımı bağışlamak konusunda daha şey davranabilirsiniz diye onlara vasiyet etmeniz gerekiyor. Çünkü bu kartın tek başına mevcudiyeti sizin organlarınızın bağışlayacağı anlamına gelmiyor. Yine de ailenizden iki kişinin imzasıyla ancak sizin organlarınız kullanılabilir durumda. O yüzden bu kartı aldıktan sonra bir vasiyettir. Mutlaka ve mutlaka ailenize giderek bunu anlatmanız ve onları da ikna etmeniz gerekiyor.
Ayhan Dinçkan hocam çok teşekkür ediyoruz. Varsa son olarak eklemek istediğiniz bir şey onu da alıp veda edeceğiz size.
Yani tabii ki var. Mesajım şu: hayata attığınız imza ile büyük izler bırakabilirsiniz. İnsanlık adına, vicdan adına. O yüzden gelin Yaşama tutunmak için organ nakli olmayı bekleyen hastalarımıza umut olmak için gelin organ bağışına destek olun. Çünkü bu insanların tıbbi anlamda tedavi olmaları için bir yöntem var. Organ nakli diye bir yöntem var. Tıp bunu tariflemiş. Tek eksiğimiz bu insanlara nakledilecek organlara ulaşmak. O yüzden organ nakline önemini bence kavramak lazım. Organ bağışına destek olmak lazım. Çünkü kimin ne zaman organ nakline, bir organa ihtiyaç olup olmayacağını bilemezsiniz. Çünkü çok örnekleri var. Her an her şey yolunda giderken bir anda bir yakınınız ya da siz bu talep edenler tarafında kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden bu sistemin kurulmasına el birliğiyle destek olmak lazım. Organ bağışına anlamında çalışmak lazım. Teşekkür ediyorum.
Hocam biz de size teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkür.